Dışarıda yediğiniz pidelerden hiçbir farkı olmayan, hatta oldukça daha lezzetlisini sizler de evlerinizde kendiniz hazırlayabilirsiniz. Kullanmış olduğum malzemelerin miktarlarını açıklamalar kısmına her zaman olduğu gibi ekledim. Oradan bakıp sizler de tarifimi birebir uygulayabilirsiniz. Öncelikle hamuru yoğurdum ve sadece bir on on beş dakika dinlenmeye bıraktım. Hamurun öyle mayalanmasını beklememize gerek yok. Ben de bu arada iç harcımı hazırladım. Ardından hemen yapımına başlıyorum. Gördüğünüz gibi pidenin hamurunu incecik açıyorum. Ardından da üzerine iç harcını yerleştiriyorum. Özellikle uç kısımlarına da iç harcından yerleştiriyorum ki kenarları hamur olmasın diye. Ve iki yüz otuz derecede yarı piştiğinde pidemiz üzerine biraz da kaşar peyniri gezdirip kaşarlar eriyinceye kadar ben de bu arada soframı hazırlıyorum. Hemen sıcak olan pideyi servise hazır hale getiriyorum. Yanına söğüş ve ayranla birlikte artık afiyetle yenmeye hazır. Afiyet olsun.